Başlık okuyorum, sonra tek tek soracağım. Haberiniz olsun.
Tamam, tamam, tamam.
Sordum soruya. İyi günler diliyorum efendim. Ankara'da Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programı'nda ben Ömer Polat. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Efendim bugün e, daha yeni bir parti, bir yıllık olan bir parti e, ve genç ilgili bir genel başkanıyla biz e, bir program yapıyoruz. E, ilk evvela soracağım sorularda dünyada olduğu gibi ülkemizde de enflasyonun çok yüksek olduğu bir e, zamanda e, çaresi nedir? Onu Sayın Başkan'da soracağım. Daha sonra Ukrayna ile Rusya savaşı nedeniyle bir buğday darlığı bazı ülkeler, özellikle Afrika ülkeleri, e, bazı Arap ülkeleri, e, bunlarda buğday sevk etmek için Türkiye'nin yaptığı çaba başarılı bir başarısızlık, onu da Sayın Başkanım'da cevap alacağım. E, bir de parti olarak iktidara gelirlerse e, nasıl bir program uygulayacaklarını da Sayın Başkanım da yine soracağım. E, beşincisi K P S S'de e, geçtiğimiz pazar günü bir ufak bir skandal. Kimine göre çok büyük, kimine göre çok ufak bir skandal. Çünkü e, o sorular bir dergide yayınlandığı halde e, soru şeyine geçti. E, biraz durum hoş olmayan şeyler. E, altıncısı yıllık enflasyon yüzde yetmiş dokuz nokta altı çok büyük. E, bunu eğer Sayın Genel Başkan hükümet olursa, iktidar olursa nasıl düşecek? Onu da e, inşallah soracağım. Ve e, özellikle Meral Akşener şöyle diyor: eğer ben iktidara gelirsem İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğim. E, bu hükümete göre de diyor biz yaptık ama çok aileler yıkıldı. Onu Sayın Başkanım'dan soracağım. Bugün ayın dördü, dört sekiz iki bin yirmi iki saat on üçteki yayınımız başlıyor. Efendim benim konuk Aydınlık Demokrasi Partisi Genel Başkanı Sayın Erkan Deniz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. Bildiğiniz gibi sıcaklarla uğraşıyoruz maalesef.
Evet efendim, sıcakta da bir nimettir. İnşallah ülkemize bolluk bereketli
İnşallah. Biraz da yağmur yağsa, evet, inşallah, inşallah Ömer Bey.
gelsin. E, gıdalar çok olsun, gerisi Rabbimin takdiridir.
Doğru söylüyorsunuz.
Efendim, evvela şöyle bir ufak şey geçeyim. Partinizin durumu nasıl? Kaç ilde teşkilatlanırız? Seçime gitme olasılığınız nedir efendim? Onu bir kısaca anlatın.
Ömer Bey, e, öncelikle programımıza konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. E, genç bir partiyiz. E, dün partimizin birinci yaşını kutladık. E, Türkiye genelinde bir yıl içerisinde çok büyük e, gelişmeler kat ettik. E, kırk altı ilde örgütlendik. yetmiş beş e, ilçede de teşkilatlarımız kuruldu ve kurulmaya devam ediyor. Bu sırada da bunların e, parti binaları, bayrakları, e, üye kayıtları devam etmekte. E, partimizin e, bundan sonraki hedefi nedir? E, acil olarak kongrelerini tamamlayıp, il ve ilçe kongrelerini tamamlayıp seçime girmeye kazanmak, hak kazanmak. E, biz seçime gireceğimize e, inanıyoruz. E, çünkü son seçim kanununa göre e, genel kongrenizi ve il ve ilçe kongrelerini altı ay öncesinden tamamlamış olmanız gerekiyor. E, bizim önümüzde de e, yeterli kadar süre var. Biz bu işleri e, yapabilecek güce e, sahibiz, kadroya sahibiz.
Efendim kırk altı il dediniz. Benim bildiğim kırk bir il, yani öyle diyorum.
kırk altı.
kırk bir il e, kongresi yapılmış ise belli bir ilçe de var.
Evet.
Aklıma gelmiyor ama e,
Üçte biri, üçte biri kadar.
üçte biri miydi?
Evet, il, ilin üçte bir ilçesi kadar kongresini yaparsanız o da yeterli.
Evet efendim. E, İnşallah seçime girersiniz efendim.
İnşallah.
Peki efendim, e, dünyada olduğu gibi ülkemizde de enflasyon çok yüksektir. Siz hükümet olsanız e, nasıl bir tedbir alabilirsiniz? Ama e, diyebilirsin Amerika'da, Almanya'da, bu süper ülkelerde de çok yüksek. E, bizde de yüksek olması normal da diyebilirsiniz. E, ben çaresine e, bakarım ama nasıl bir çare ararsınız efendim?
Şimdi e, gıdadaki erişime uzaklaşma, e, bir de enerji fiyatlarının yükselmesi global olarak bütün dünyada e, enflasyonu körükledi. E, global şirketler, e, kapitalizm, e, bu şirketler sayesinde dünyanın çeşitli bölgelerinde e, sıkıntılar yaşanıyor. Bizim gibi gelişmekte olan ülkeler başta olmak üzere, üçüncü dünya ülkelerinde özellikle çok fazla sıkıntılar oldu. Evet, Amerika başta olmak üzere İngiltere, Fransa, bu ülkelerde de enflasyon körükledi. Ama e, onlar da bir e, ülkelerin gücü var. Yani hükümetlerin finansal gücü olduğu için kapatabileceklerini düşündüler ama kapatamadılar. Neden kapatamadılar? Bu ülkelerin hepsi e, Afrika ülkelerine, üçüncü dünya ülkelerine, gelişmekte olan ülkelere gıda yardımı yapıyordu. Maalesef gıda yardımı yapamaz oldular. Çünkü e, buğday e, Ukrayna'da sıkıştı. Dünyanın ambarı e, Ukrayna, e, Rusya ve Kanada.
Bu ülkelerin e, gıda ürünleri, buğday bütün dünyaya yayılıyordu. Herkes bunu buğdayı sadece buğday olarak düşünüyor ama e, buğdaydan elde edilen bir sürü ürün var. Unu var, e, makarnası var, pastası var, çöreği var, böreği var, tatlısı var, bir sürü durum var. Dolayısıyla dünya genelinde böyle bir sıkıntı yaşandı. E, enflasyonu düşürmek e, biraz zor. Bu dış güçlerin e, kaynaklı olduğundan dolayı ama e, enflasyon güvene dayalı bir endekstir. E, güvenin sarsıldığı zaman da enflasyon horlar. E, Türkiye'de de e, bana göre bir e, güvensizlik ve istikrarsızlık olduğundan dolayı enflasyonun yükselmesi e, gayet normal. E, enerji piyasasındaki sıkıntılar aslında enflasyonları körükledi. E, bakarsanız e, OPEC ülkesi iki büyük ülke, e, petrol ihraç eden ülkeler, e, Rusya ve Suudi Arabistan. Rusya her bir e, Brent tipi petrolün e, maliyetini aşağı yukarı varil başına yirmi üç dolar seviyesindeyken imalat maliyetini e, Suudi Arabistan'a baktığınız zaman üç dört dolar civarında. Çünkü e, iklimsel ve bölgesel olarak zor şartlarda e, enerjinin pahalanması demek, e, imalatın da pahalanması, nakliyesi, lojistiği hepsi üste bindiği zaman bir de savaşın olması, bir de ülkeler arasındaki güvensizlikten dolayı enflasyonun yüksek olması normal. E, bu geçici bir süreçtir. E, savaşla birlikte, e, savaşın son bulması ile birlikte doğal seyrine geçecektir enflasyonda.
Peki efendim. E, bu arada bu arada sizin partide e, çok çalışan gerçekten e, maşallah ben görüyorum, izliyorum e, sosyal medyada. E, Zeynep Yıkar Baba'ya selam olsun. E, bize de çok yardımcı olmuştur efendim. Bu arada e, Serhat
Evet, genel sekreterimiz kendisi.
e, sekreter mi efendim? Genel sekreter mi?
Genel sekreter Zeynep Hanım, evet. Partimizin genel sekreteri.
Evet. Maşallah çok güzel çalışıyor. Ve Serhat Derneği Başkanı Kasım Bey'e burada selam ediyorum. Çünkü e, bize çok katkıları olmuştur. Efendim e, bu arada e, dünyada olduğu gibi ülkemizde de e, enflasyonun bu şekilde olduğunu ifade ettiniz. Ve Ukrayna ile Rusya savaşı nedeniyle e, gıda kıtlığı çekildi biliyorsun dünyada.
Evet, evet.
Yani çok acayip bir şeydir. Oysa dünya baktığı zaman savaş olan ülkelerde kıtlık olur. Bunlarda buğday çok, diğer ülkelerde kıtlık oldu. Demek ki çok iyi çalışmıyorlar. Ve nihayet e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan girişimiyle gerçekten tüm dünya takdir etmiştir. E, bu yolu aşması e, size göre Nasıl bir girişimdi, başarı mı Türkiye için efendim?
Bana bana göre e, yerinde bir karardı. Bakın e, orada e, silolarda, e, limanlarda bekleyen, savaştan önce bekleyen şeyler vardı, buğdaylar vardı. E, savaş e, yirmi beş Şubat'ta başladı. E, Rusya Ukrayna'ya yirmi beş Şubat'ta gitti ama ülkenin tamamında bir savaş yaşanmıyor. Savaştan önce e, limanlarda e, buğday yüklü gemiler bekliyordu, silolarda bekliyordu. Bu buğdayın gittiği ülkelerin yüzde altmışı, yüzde yetmişi Afrika ülkeleri. E, Türkiye yirmi milyon ton buğday tüketiyor yılda. E, Amerika tek başına e, aşağı yukarı altmış milyon ton buğday tüketiyor. Avrupa Birliği, e, Avrupa ülkeleri nereden bakarsanız altmış altmış beş milyon ton buğday tüketiyor. E, böyle olunca e, sıkıntı başladı. Avrupa ülkeleri e, sıkıntıya düştüler. E, Rusya üzerine büyük baskılar kuruldu. Bu baskıların neticesinde de daha fazla dayanamayıp e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Putin'le e, birebir ilişkileri çerçevesinde bu e, koridor açıldı. E, Birleşmiş Milletler e, Genel Sekreteri, NATO Genel Sekreteri e, bunlar bu e, etkiyi gösteremediler. E, çünkü her biri Ukrayna'ya silah yardımı yaparak, e, Rusya'ya ambargo yaparak e, kendilerini e, Rusya'ya cephe koydular. Rusya da bunun karşılığında dost ve düşman ülke olmak üzere e, iki gruba ayırdı dünyayı. E, Türkiye bunlardan bir tanesi, dost ülke. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir girişim yapması e, hem dünya gündeminde oturmasını sağladı Türkiye'nin, hem de e, bölgesel bir güç olduğunu tekrardan ispatladı. E, burada en büyük sıkıntıyı e, yine Amerika Birleşik Devletleri göstermekte. E, baktığımız zaman e, üç bir tarafımızda aslında e, Irak, Suriye ve şimdi de e, Yunanistan olmak üzere Amerika etrafımızı yavaş yavaş kuşatıyor. E, ama giremediği tek bölge var Amerika'nın. O da e, Karadeniz. E, İnşallah o tarafa da e, ulaşmaz. Ben bu arada tabii ki Cumhurbaşkanımızı kutluyorum. Böyle bir başarı imza attığı için e, Türkiye'nin e, bazı konularda önünü açtığı, e, aynı zamanda da e, Türkiye için güzel bir reklam oldu. Kendisini tebrik ederim. Türkiye'nin başarısıdır bu siyasette.
Teşekkür ederim efendim. Efendim, siz parlamentolara gelirseniz nasıl bir program uygulayacaksınız? Çünkü e, ben e, sizin resminizi, logonuzu e, şeye koyarken sosyal medyada çoğu insanlar bende soruyor ama çoğu genç. Acaba e, programında ne var? Yani e, kim bilir, belli mi olur? Rahmetli Özal hiç belli değildi. Birdenbire iktidar oldu. Ya da Tayyip Erdoğan hapse gönderdiler. Bu insanlar kabul etmedi. Hemen iktidar yaptılar. Hem de yirmi sene olacak şey dünyada o şekilde milletin iradesiyle ayakta kalan hemen hemen tek millet sayılır. Yani e, cunta değil, efendim, zoraki değil, krallık değil, padişahlık değil. Halkın padişahlığı. Efendim, siz nasıl bir program uygulayacaksınız sizler ve gençler için özellikle?
Şimdi e, gençler, düşün e, oğlunuz e, üç yaşında anaokuluna başlıyor. Arkasından bir e, yarış koşturmaca. E, ilkokula başlıyor. Özel okulda okutmak için veliler ekstra bir çaba sarf ediyor. Ortaokulu bitiriyor, liseyi bitiriyor, üniversiteyi bitiriyor. Sürekli bir yarış, bir yarış, bir yarış. Çocuğunuz üniversiteyi de bitirdi, mesleği eline aldı. Ondan sonra bir başlıyor iş arayışı ve size diyor ki baba, e, Ömer Bey, oğlunuz e, iş bulamıyor. Baba benim o zaman bunca yıl niye okuttun? Şimdi gençlerin e, popüler meslekleri tercih ederek ileride çok rahat iş bulacaklarını umut ederek e, belirli başlı ana e, sektörlerdeki mesleklere yöneliyor. Aslında e, Türkiye'nin ihtiyacı olan mesleklere gençleri yönlendirmekte fayda var. Üniversite sınavı işte e, ileride tekrar konuşacağız K P S S, YÖK'ün. Bunların hepsi e, her iktidar ben YÖK'ü kaldıracağım, ben YÖK'ü kaldıracağım ama kimsenin YÖK'ü kaldırmaya niyeti yok. E, bu sistemin böyle işlememesi gerektiği, gençlere bir sürekli üç yaşından itibaren bir yarışın, e, bir mücadelenin içerisine sokmak onlar üzerinde bir stres yaratıyor. Bu stresi azaltmanın yolu e, ilkokuldan itibaren başlayarak belirli testler var. Öğretmenlerin gözetiminde. Öğretmen sürekli öğrencisi hakkında raporlar yazıyor. Neye eğilimi olduğunu ailelerinden çok çok daha iyi tespit edebiliyor. Ortaokulda, lisede belirli e, yetenek sınavları var, testleri var. Bu sınavlara giderek öğrencinin hangi birimde mutlu olacağı, hangi branşı seçerse orada başarılı olabileceğini zaten onlar e, kararına varabiliyor. Bakın e, gençlerin çoğu mutsuz. E, toplumda insanların çoğu mutsuz çünkü hiç kimse e, istediği mesleği yapamıyor. Mezun olduğu okulun dışında farklı işlerle meşgul. E, gençler e, ülkemizin geleceği temeli. E, herkes Z kuşağı, Z kuşağı olarak ama gençler Z kuşağı olarak adlandırmaktan yana biz e, ülkenin geleceği genç nesil olarak e, anılmayı tercih ederiz diyorlar. E, numaralandırmayı, isimlenmeyi, lakap takılması çok onların hoşuna gitmiyor. E, gençlere benim e, en büyük vaadim e, on üç yirmi iki yaş arasındaki gençler E-Devlet uygulaması üzerinden, klimayı açabilir miyiz bu arada? Arkadaşlar klimayı açabilir miyiz? E, E-Devlet uygulaması üzerinden yaptıkları e, bir e, küçük bir metinle e, uygulamayı okeylemeli halinde on üç yirmi iki yaş arasındaki gençlere e, ücretsiz ve limitsiz internet. Yani gençlerin şu anda en büyük ihtiyacı e, bilgiye erişmek. Çünkü e, genç nesil bizden farklı bilgiye aç, e, bilgiye ihtiyaçları var ve bu bilgiyi e, körükleyerek alıyorlar. E, gençlerin önünü açmak gerekiyor. Onlara iş imkanları, ülkenin e, istihdama ihtiyacı var, yatırıma ihtiyacı var. E, Türkiye'nin e, son iki yıldır e, nüfusu e, üremiyor, gelişmiyor. Ama baktığınız son senede Türkiye e, dünya istatistiklerine girdiği zaman Avrupa'da e, genç nüfusa sahip ülkeler arasında tekrardan girdi. Nüfusumuz yaşlanıyordu ama son bir iki senedir e, bunu toparladı. E, gençlerin e, kaliteli bir eğitim alması için e, siyasi otoritenin e, bunu becermesi gerekiyor. Baktığınız zaman e, AK Parti iktidarı son on beş yılında e, yazboz tahtasına çevirdi eğitim sistemini. Gençler ne okuyacağını, ne eğitim göreceklerini e, şaşırdılar. Sınavlar değişti, okulların müfredatları değişti, ne okuyacaklarını şaşırdılar. Yani eğitim sistemi üzerinde bu kadar e, oynamanın e, gereği yoktu. Baktığınız zaman e, İçişleri Bakanı, üç tane İçişleri Bakanımız varken son beş yılda, altı yıl içerisinde e, bunun karşılığında yedi sekiz tane e, Milli, şey, Milli Eğitim Bakanı değişti. Dolayısıyla bunlar da gençlerin e, önünü tıkamakta, kaliteli bir eğitim alamamaktalar. E, yurt dışına e, gitmek isteyen gençlerin e, sayısı her gün artıyor. Aslında e, bunu e, Türkiye'de e, yapmak gerekirdi. Türkiye'nin en popüler üç tane üniversitesi var. Niye otuz tane üniversitesi olmasın? Niye gençlerimiz yurt dışına gidiyor? Beyin göçünü önlemek için gençlerin önünü açmak lazım. Bunun için de üniversitelerde projelerin geliştirilmesi lazım. Üniversitelerin bir e, Ar-Ge merkezine dönüştürmek. Buradaki e, gençlere daha üniversitedeyken üretimi desteklemek için neler yapabilirler, neleri geliştirebilirler, bunun önünü açmak lazım. E, şu anda bir Teknofest e, var her yıl düzenlenen. Bunlar altı ayda bir üniversitelerin farklı birimler içerisinden e, yapmak gerekir. Özellikle üniversitede devletin e, maddi destekleri var. Bu maddi desteği alabilmeniz için her yıl minimum iki tane proje geliştirmeniz lazım. Eğer iki tane proje geliştirmiyorsanız siz de bir X üniversitenin rektörü olsanız dahi proje geliştirmediğiniz için sizin o görevden alınmanız gerekiyor. Gençlere güvenmek gerekiyor. Gençlere güvenirseniz gençler çok güzel şeyleri başaracaklar inanıyorum ama maalesef biz gençlere güvenmiyoruz. E, bürokrasiye baktığınız zaman belirli noktalarda hep aynı insanlar aynı şekilde devam etmekte. Bürokratlar da yaşlanmakta ama bizim genç bürokratlara, genç girişimcilere ihtiyacımız var. İlerleyebilmemiz için burada da e, siyasilere ve iktidara çok büyük e, yük düşmekte.
Efendim Allah rahmet etsin. E, Necmettin Erbakan bir programı vardı, ben hatırlıyorum. Daha başbakan olmadan önce. E, hep ağır sanayiden bahsederdi. Ve gün geldi başbakan oldu. E, hatta daha ondan önce bir hükümet ortağı oldu. İki defa e, milliyetçi Biliyorsunuz, evet.
Refah Yol dönemi, evet.
Onunla mesela ben şu anda ne kadar şeker fabrikası, et balık kurumu, e, süt fabrikaları ve benzeri fabrikalar e, açtılar. Misal e, Ağrı, Muş, Van, Erzurum, yani bu benim çok yakında bildiklerim. E, Batı tarafında aynı şekilde çok güzel ağır sanayi kurdu ve şu anda eğer biraz çalışan varsa ki beni e, Tansu Çiller hükümet tarafından kapatıldı, onu da biliyorum. Ve şu anda onun sayesindedir. Sizin de öyle bir ağır sanayi hamlesi gibi düşünceniz var mı?
Evet, e, şimdi ağır sanayinin yani endüstrinin gelişebilmesi için e, kalifiye elemanın ve girişimciye ihtiyaç var. bin dokuz yüz ellilerde e, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya, Dünya Savaşı'nın e, akabinde Avrupa'da bir çöküş yaşandı. Ve bu çöküşün neticesinde bir gıda kıtlığı ve e, reformlar başladı peş peşe. O dönemde e, Avrupa e, ülkeleri e, insan sıkıntısı e, yaşadıklarından dolayı Türkiye'de fabrikalar kurup sanayiyi Türkiye'ye getirmek istediler. Ama o dönemin e, bürokratları e, memleketimi satıyorsunuz, vatanımı satıyorsunuz dediler. Aslında fabrika Türkiye'de. Almanlar e, Türkiye'de fabrikalar kurup çünkü kendi ülkelerinde bir e, şey istihdam sağlayacak güç yoktu, e, arazi yoktu. Bir de savaştan çıktıkları için enerji ve e, gıda kıtlığı vardı. Oysa e, İkinci Dünya Savaşı'na girmeyen ülke Türkiye'ydi. Türkiye bu fırsatı, kapısına gelen fırsatı değerlendiremedi. E, İspanya, e, İtalya, e, Fransa, İngiltere Türkiye'de çok büyük fabrikalar açmak için uğraştı, olmadı. Şimdi e, rahmetli e, Demirel e, Türkiye'de e, müteahhit olarak tanınır, barajlar kralı olarak tanınır. E, yeni hükümet e, Türkiye'nin ilk şeker fabrikası, e, Atatürk zamanında açılan Alpullu Şeker Fabrikası. Bütün şeker fabrikaları neredeyse kapatıldı ya da özelleştirildi. E, bu pandemiden dolayı bir alkol ihtiyacı doğdu. Alkol ihtiyacı doğunca şeker fabrikaları tekrardan hemen açıldı. Aslında şeker fabrikaları şeker üretmenin dışında başka ürünler de üretebiliyor. İşte bunların bir tanesi alkol. E, alkolü sadece tüketici olarak değil de e, tıpta, e, sanayide, günümüzün her kozmetikte kullanıyoruz. Dolayısıyla e, sırf e, içkinin haricinde de alkolün farklı alanlarda ihtiyacı var. E, kenevirde olduğu gibi e, Amerika'nın e, bir e, ambargosu sonucu e, kenevir üretimi yasaklandı ama e, Cumhurbaşkanı'nın tekrardan e, iradesiyle kenevir üretimi başladı. Ağır sanayi e, rahmetli e, Erbakan, e, Amerika'da Leopard tanklarını geliştiren kendisi e, makine mühendisi.
E, Türkiye'de nice e, erbakanlar var. E, bunların önünü açmak lazım. Sanayileşmek için de öncelikle sanayide çalışacak insanların karnının tok olması lazım. Onların o imkanı verdiğiniz zaman ileride e, ben ne yiyeceğim, çoluğuma çocuğuma ne götüreceğim diye düşünürseniz sanayide kimseye çalışacak bulamazsınız. E, teknoloji ilerliyor. E, genç nesil e, fabrikalarda çalışmaktansa ofiste çalışmayı yeğliyor. E, bunun da e, en büyük e, kurtuluşu, çıkış noktası meslek liselerine ağırlık vermek. Meslek liselerinden ara eleman ve e, kalifiye eleman yetiştirmek. Ama e, siz ne kadar kalifiye eleman da yetiştirseniz e, ülkeye bir yatırım çekmeniz lazım. Kendiniz yapamıyorsunuz. Dışarıdan bu yatırım direkt olarak alabilirsiniz. E, sanayileşmeyle alakalı teknoloji transferi yapabilirsiniz. Bakın bugün Akkuyu'da nükleer e, enerji üreten e, dört tane santralımız olacak, e, ünitemiz olacak. Bunların artması gerekiyor. Fransa, İngiltere e, bize ahkam keserken tam tersi kendileri e, nükleer santralleri hızlı bir şekilde arttırmaktalar. E, ama e, bununla alakalı reformsal kararların alınması gerekiyor ki sanayinin önü açılsın. Dışarıdan direkt yatırımını alabilmemiz için.
Teşekkür ederim efendim. Son altı dakikamız var. Ee, onun için ben biraz daha kısa şey istedim. Efendim biliyorsun İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener şöyle diyor hep. Eğer ben iktidara gelirsem nasıl geleceği de şu şekilde. Başbakanlık sistemi kurulursa ben başbakan olacağım. Oysa bu anayasaya bu kadar oy verilmiş, yüzde elli küsür, nasıl geri getirileceği o bilmiyorum. Siz siyasetçilerin işidir. Ee, İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğim diyor. Oysa birilerine göre de çok yuvalar o yüzden yıkıldı. Tabii ki kadın başımızın tacıdır. Şimdi İslam'a baktığın zaman Nisa suresini gençler pek okumuyor. Kadınlarla verilen hak erkeklerde yoktur kesinlikle. Efendim öyle bir sözleşmeyi siz de destekliyor musunuz? Tekrar geri getirmek için.
Şimdi evet, şöyle bir şey var. E, Meral Hanım evet bir e, rejim değişikliği yapmak istiyor. Şu anda bir e, başkanlık sistemi var. E, dolayısıyla e, seçilmiş bir başkan da var. E, rejimi değiştirmektense bu rejimi daha nasıl iyi bir hale getirizin gitmek gerekiyor. Bunun için de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden Türkiye'ye F otuz beşleri, F on altıları, Patriotları vereceğim dediği zaman veremiyor. Neden? Bunun senatosu var, parlamentosu, oradan da geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla başkanlık sisteminin kontrol mekanizmaları var. Bize de bazı mekanizmaların e, güçlendirilmesi, de geliştirilmesi gerekir. E, ben de başkanlık sisteminden yanayım. Başkanlık sistemi Türkiye için e, iyi e, olan bir uygulama. Daha hızlı seri e, gerektirir. E, kadına yapılan şiddet bana göre e, Kültürle ve aile içerisindeki eğitimle alakalı ama e, toplumun bu kadar e, gerilmesi, toplumun bu kadar e, yıpranması e, hep ekonomiyle alakalı. E, son yıllarda Türkiye e, büyük ekonomik sıkıntılar çekiyor. E, gençlerin iş bulamaması, bunların hepsi stres üstüne stres geliyor. E, kadınlar bizim e, büyüğümüz, bacımız, anamız. E, bir kadını eğitirseniz bir gelecek neslin eğitimini garanti altına almış olursunuz. Dolayısıyla bu eğitim e, ilkokuldan e, başlamalı. Gençlere, e, kadınlara nasıl davranacağının eğitimini verilmesi. İstanbul Antlaşması e, Türkiye için e, iyi bir itibardı e, Avrupa nezdinde. Türkiye'nin bu anlaşmadan çıkması e, kendi kanunları içerisindeki bazı maddelerle e, çakıştığını e, gördüğümden dolayı çıktığını düşünüyorum. E, aslında yapısal reformlarla e, İstanbul Antlaşması'na uygun e, şartlarda kanunları değiştirip kadının tanınan hakları daha güvence altına alınabilirdi. Baktığınız zaman e, bir KADES uygulaması var ama e, çok sıkıntı yaşamıyor. Yani e, düzgün çalıştığını düşünmüyorum. E, şiddet, şiddete mağdur kalan kadınların neredeyse yüzde sekseni yardım çağrısında ve uzaklaştırma kararı aldığı halde e, cinayete ya da e, şiddete maruz kalan kadınlar. Dolayısıyla burada e, sıkıntı e, savcılarımıza düşmekte. Savcılarımız e, bu kararları düzgün almakta, alması ivedilikle müracaat edildikleri takdirde anında e, müdahale ederlerse e, bazı sorunların önüne çekebilir. Ama İstanbul Antlaşması'na geri dönülmesi uygundur. Ama Türkiye'nin de bazı kanunlarını değiştirmesi gerekir. Çünkü İstanbul Antlaşması ile bizim e, hukukumuz arasında bazı e, şeyler, e, tezatlıklar oluştu. Ben ondan dolayı e, İstanbul Antlaşması'ndan çekildiklerini düşünüyorum hükümetin.
Peki efendim. Ee, siz parti olarak hangi ittifaktasınız veya hangi ittifaka meyil verirsiniz? Öyle bir buyurun.
Şimdi biz biz hiçbir ittifakta değiliz. Ee, öncelikle biz kendi ittifakımızı oluşturmak istiyoruz. Yani bugün e, iki ittifak var. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. E, ikisinde de e, masada oturmuşlar, belirli köşeleri tutmuşlar, belirli kriterleri var o ittifakların. E, dolayısıyla bizim o ittifaklara dahil olabilmemiz için bazı taahhütlerde bulunmamız gerekiyor ya da bizden e, beklentileri olacak. Ama e, bizim e, görüşümüz e, bunun dışında farklı ittifakların da kurulması, yani e, ikinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ittifakların olabileceğini, olması gerektiğini düşünüyorum. E, özellikle yeni seçim kanunuyla bunun da biraz önü açıldı. Çünkü siz yüzde yedi barajı e, yüzde ondan e, yüzde yediye düşürüldü. Sizin için avantajlı gelse de ben yüzde yedi buçuk oy almış olsam dahi seçimde belki milletvekili çıkartamayabilirim.
Onun için e, ittifakların e, yeni kurulan partilerde, gelişen partilerde birlikte yol almanın, birlikte olmanın faydası var. Biz e, bir ittifak düşünmüyoruz bugünkü şartlarda, bugünkü konjonktürde ama e, kendi ittifakımızı da oluşturmak isteriz.
Efendim bir defa Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Bedri Yalçın konuk etmiştim. Bu ittifaklar hakkında konuşmuştuk. Biz yirmi iki tane parti birleşip üçüncü bir ittifak kuracağız e, demişti.
Evet.
Ben onun için sizden sordum. Siz de acaba dahil misiniz, değil misiniz? Demek ki öyle bir
Davet, davet edildik. Evet, o başka oluşumlar da var. Ankara'da Ankara'daki e, siyaset kazanı sürekli kaynıyor, boş durmuyor. E, onların haricinde de e, on iki partinin e, gelişmekte olan, yeni kurulan, e, kurulmuş, seçime giren, seçime giremeyen partilerin e, oluşturduğu on ikili bir grup var. Onlar da bir e, ittifak arayışı içerisinde. E, ben e, yapılan kamuoyu yoklamalarına katılmıyorum. Ben hala şunu söylüyorum. Türkiye'de yüzde otuz üç kararsız var. E, bütün e, siyasi partiler bu yüzde otuz üçün içerisinden kendisine aslan payını almaya çalışıyorlar. Ama e, seçmen son dakikaya kadar bekleyecek. E, kime karar vereceğini son anda liderlerin yapacakları ya da e, tabanın ne istediğine karar ver, verirlerse o otuz üçü e, ikna eden e, bana göre e, seçimde bir, bir adım öne çıkacak.
Peki efendim, inşallah hayırlı olur. Konuşacak çok şeyler var ama zamanımız e, bitiyor.
Evet.
Bitiyor. İnşallah e, başka bir gün, başka bir hafta e, sohbetimiz çok güzel. Ben birinde sordum, dedi ki e, hani işi hazırlayalım da bildirelim falan da dedi ya, dedi o çok bilgili, <laughs> çok donanımlı bir insan dedi. Hiçbir şey deme, ne sorarsan sor, cevap veriyor maşallah.
Sağ olsunlar.
Ee, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Ee, efendim, Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programımız burada sona ermiştir. Ee, Ankara'da hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Cümleden hoşça kalın.